İyi mi çekim?
Sağlam ya. İyi iyi.
Oo! Şşş! 1, 2, 3. Cimbom. Cimbom. Lay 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 lay.
Evet, Galatasaraylıların mutlu, Fenerlilerin ise üzgün olduğu bir haftadan tekrardan yeni bir videoyla karşınızdayız. Galatasaraylar helal olsun, iyi ki kazandınız. Fenerbahçeliler canınız sağ olsun. Bu sporda kazanmak da var, kaybetmek de. He, bir Beşiktaş fanı olarak söyleyeyim. En azından birincilik rekabetini 5. sıradan takip etmiyorsunuz. Neyse, sinirimi bozmayacağım. Futbola geçelim. Şimdi futbol yorumumuza maalesef ki üzücü bir haberle başlayacağız. Bildiğim üzere 33 yaşındaki Gallerli futbolcu Gareth Bale Instagram hesabından futboldan emekliliğini açıkladı. Kariyeri boyunca 5 Şampiyonlar Ligi kupası, 4 FIFA Kulüpler Dünya Kupası gibi pek çok ünvan ve kupa kazanmış futbolcumuz maalesef ki kariyerini Amerika'da bitirdi. Ne yapalım, her güzel hikayenin bir sonu vardır. Şimdi gelelim La Liga Ligi'ne. Yani bilmeyenler için İspanya Ligi'ne. İspanya Ligi'nde bu hafta Barcelona Atletico Madrid derbisi oldu. Derbide 22. dakika Dembele'nin attığı golle Barcelona 1-0 öne geçti ve maçta böyle bitti. Ayrıca maç sırasında iki takımın oyuncuları Ferran Torres ve Savic giriştikleri kavga nedeniyle kırmızı kart gördü ve oyun dışı kaldılar. Ayrıyetten de kariyerinde hem Atletico Madrid'de hem de Barcelona'da oynamış olan Arda Turan da tribünler tarafından bolca alkışa tutuldu. Şimdi de derbimize geçmeden önce önemli bir haber vereceğiz. Bildiğimiz üzere 19 Ocak'ta PSG ve Al Nassr takımları bir dostluk maçı yapacak. Yani Ronaldo ve Messi süper yıldızlarımız belki de kariyerlerinde son kez karşı karşıya gelecekler. O maçı da kaçırmayın derim. Şimdi de sıra herkesin beklediği derbimizde. Süper Lig'in 18. haftasında Kadıköy Stadı'nda gerçek...
Hop hop hop. Kayak merkezi olacak.
Oğlum bir git ya. Evet, teknik bir aksaklıktan sonra tekrardan karşınızdayız. Süper Lig'in 18. haftasında oynanan Galatasaray-Fenerbahçe derbimiz 3-0 Fenerbahçe'nin mağlubiyetiyle sonuçlandı. 32. dakikada Oliveira'nın attığı golle ilk yarıda 1-0 bitiren Galatasaraylılar pek çok gol fırsatı bulsalar da hiçbirisini gerçekleştirmedi. İkinci yarıda ise 78. dakikada Kerem Aktürkoğlu'nun ve 90+10. dakikada Galatasaraylıların gönlünün sultanı olan Icardi'nin attığı gollerle durumu 3-0'a taşıdılar ve büyük derbimizde 3-0 Galatasaray galibiyetiyle bitmiş oldu.